Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gönül.
Ben Arda.
Bugün Kurtboğazı'na gidiyoruz. Oraya gidince neyle karşılaşabileceğinizi gösteren bir video olacak. Umarım faydalı olur.
Gönül zaten orayı daha önce bir videosuna koymuştu. Ben de bir balık tutulacak yerler videosuna koymuştum. Hem o videoları destekler hem de etrafı görürsünüz. Bir de biz orada mangal yapmayı düşünüyoruz. Piknik falan. Öyle genel bir video olacak.
İyi seyirler.
Alana geldik. Burası bu şekilde.
Burada barbekümüz de var.
Oraya oturduk. Ama biz mangal getirdiğimiz için oraya koymayacağız. Çünkü orayı biraz insanlar pis kullanıyor. Göl manzaramız da var.
Böyle.
Belki akşam üstüne doğru göle ineriz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi e, yemeğimiz bitti. E, bu yemekten sonra da biz e, barajın en altına inmeyi düşündük ama hani çay kahve keyfi için çok yükümüz vardı yani. Bu yüzden de aynen en aşağı inemedik.
En aşağı inemedik.
Şu an bir seyir terasındayız. Aşağı tarafta şöyle gözüküyor.
Bu şekilde.
Aynen. Şu anda biz burada tüpte çay yapıyoruz.
Masada getirmediğimiz için öyle artık şeyin kenarına, kaldırımın kenarı mı? Kaldırım da değil, ne denir ki bunun adına? Bir yükselti bulduk.
Böyle bir seyir terasındayız şu an.
Yükseltiye şöyle çayımızı falan yapıp şey yapacağız. Çayımız da burada. Manzara burada çok güzel.
Şu an keyfimiz güzel.
Bir de buradan manzarayı gösterelim, gel. Bayağı güzel.
Bayağı.
Ankara'daki sayılı güzel yerlerden birisi olabilir değil mi?
Evet. E, ben gelmenizi öneririm. E, yani güzel bir yer. Hem mangalınızı yakarsınız, hem e, çay kahve keyfi. Hem de böyle güzel bir manzara eşliğinde. Çok esiyor yalnız burası. Böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Hafta sonu için çok ideal bir yer. Öneririm.
Günün sonuna geldik. Güzel bir gündü. Hava güzeldi.
Ben çok keyif aldım açıkçası.
Yani genel olarak atmosfer zaten güzel. Piknik yapmak için kesinlikle buraya gelebilirsiniz.
Kesinlikle.
Az çok size bir şeyler gösterdik.
Gelip gelmemek size kalmış.
Aynen öyle.
Artık buradan gördüklerinizden yola çıkarak gelip gelmemek sizin tercihiniz. Ee, ben olumluyum. Zaten biz buraya sürekli geldiğimiz için hani ilk defa görmüyoruz. Ama hani ilk defa gelmeyi düşünenler için bir bilgilendirme amaçlı video hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.